Yeni ajanımızın ismi belli olmuşken gelin bu ajanla ilgili bilgileri şöyle bir derleyelim. Öncelikle ajanımızın kontrol uzmanı olacağını zaten biliyoruz. Bunun dışında smoke atma mekaniğinin diğer smokerlara göre çok daha farklı olacağı bilgisi var elimizde. Protokolümüzün 25. ajanının ismi ise Clove. Deadlock'un Brimstone'a gönderdiği bir mesajda Omen'ın Clove'u teslim ettiği ve Clove'un oldukça zeki ve sezgisel bir güce sahip olduğu ile ilgili detaylar mevcut. Biliyorsunuz ki Omen geçmişiyle ilgili bilgilere ulaşabilmek için protokolden ayrılmıştı ve bununla ilgili mesajı da yine Brimstone'a atmıştı. Yeni ajanımızın protokole dahil olmasında Omen'ın oldukça önemli bir görev üstlendiğini görüyoruz. Fakat Deadlock şunu da ekliyor. Omen Clove'u bize teslim ettikten sonra onunla konuşmaya çalıştık fakat bizimle herhangi bir şekilde konuşmadı ve işimiz bittikten sonra da çekip gitti. Bu mesajdan da anlayabileceğimiz üzere Omen hala geçmişiyle ilgili bilgilerin peşinde. Neyse, biz Omen'u bir kenara bırakalım ve ajanımızla ilgili diğer detaylara göz atalım. Geçtiğimiz günlerde ajan tasarım ekibinden şu şekilde bir video paylaşıldı.
You end up sitting on the back line, providing utility for the rest of the team to make plays off of. You want to take on fights with them, but can't from the back. It was this conundrum that we thought about when creating
Videonun detaylarına baktığımız zaman kontrol uzmanlarını daha pasif oynadığımızı fakat bu yeni gelecek kontrol uzmanı ajanımızın agresif bir şekilde oynanabileceği ile ilgili küçük ipuçları veriyor bize. Bu paylaşımdan sonra ise 25. ajanımızla ilgili eklenen replikleri inceledik ve bu repliklerde özellikle Phoenix'in repliği inanılmaz dikkat çekiyordu.
Hey millet! Yeni arkadaşımızla benim beraber bir göreve gittiğimizi düşünsenize. <laughs> İkimiz de dirilip dururken öbür ekibe kafayı yedirtirdik.
Dinlediğiniz bu replikte dirilme ile ilgili bazı detaylar var ve bu da kontrol uzmanı ajanımızın öldükten sonra bile smoke atabileceği ile ilgili iddiaların ortaya çıkmasına neden oldu. Kontrol uzmanları site'a girmek için oldukça önemli olsa da aslına baktığımız zaman Omen ve Brimstone haricinde diğer kontrol uzmanlarının çok tercih edilmediğini görüyoruz. Her ne kadar Viper, Astra ve Harbor'da kontrol uzmanı bir ajan olsa da tercih edilme oranı diğer iki smoker'a göre daha az. Özellikle Harbor'ın tanıtımı yapıldıktan sonra birçok kişi çıtayı bayağı yükseltmişti ve bu kontrol uzmanının çok iyi olacağıyla ilgili düşünceye sahipti. Fakat ne yazık ki öyle olmadı. Geldiği günden beri tercih edilme oranları oldukça düşük oldu. Bu sebeple ben yeni gelecek kontrol uzmanı üzerinde çok daha fazla çalışıldığını ve çok OP bir ajan olacağını düşünüyorum. Yeni kontrol uzmanı ajanımız Clove ile ilgili bilgileri birlikte derledik. Bundan sonra düzenli videolar gelecek. Siz de lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.